Kıymetli hemşehrilerim, Lalaşahin mahallemizdeki inşaat devam eden TOKİ konutları şantiyesinde bir bloğun dilatasyondan sonraki bölümünde teknik bir durumdan dolayı olumsuzluklar gözlenmiş, idare tarafından bu bölümün teslim alınmaması ve yıkımı kararı alınmıştır. Güvenlik amacıyla tüm bloklar tekrar kontrol edilmiş ve hiçbir olumsuz duruma rastlanmamıştır. Konu ile alakalı üniversite raporları yakın zamanda kamuoyu ile paylaşılacaktır. Bu karar vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini her şeyin üzerinde tutan titiz bir denetim süreci sonunda verilmiştir. TOKİ yirmi üç yılda bir buçuk milyon üzerinde konut üretmiş ve güvenin markası olmuştur. Şunun altını özellikle çiziyoruz. Hiçbir hak sahibi vatandaşımızın bu durumdan dolayı mağdur olması söz konusu değildir. Hali hazırdaki yeterli sayıda konut bulunması sayesinde hak sahiplerinin tamamı evlerine yerleşecektir. Çalışmalar hızla devam etmekte olup Kasım ayı sonuna kadar tüm hak sahiplerinin anahtarlarını teslim alması için yoğun mesai harcanmaktadır. Bu süreç TOKİ'nin kalite ve güvenlikten asla taviz vermediğinin en somut göstergesidir. Okulu, camisi, sosyal donatıları ve konumu itibariyle ilçemize yeni bir yaşam alanı kazandıran bu proje vatandaşımıza umut ve güven sunmaktadır. Bu süreçte gece gündüz emek veren tüm ekiplere ve kurumlara teşekkür ediyorum. Asılsız iddialara, polemik yaratmaya çalışanlara kulak asmadan yolumuza kararlılıkla devam edeceğimizi kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.